İkinci el araç almayı düşünüyorsanız, bu süreçte en büyük hatalardan biri acele etmektir. Hızlı verilen kararlar, aracın gizli kusurlarını, geçmiş kazalarını ya da belgelerdeki kritik bilgileri gözden kaçırmanıza yol açabilir. Oysa doğru bir araştırma ve dikkatli bir inceleme ile hem bütçenizi koruyabilir, hem de uzun yıllar sorunsuz kullanabileceğiniz bir araca sahip olabilirsiniz. Bu videoda ikinci el araç alırken neden acele etmemeniz gerektiğini ve hangi adımlara dikkat etmeniz gerektiğini net örneklerle paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız birlikte en sık yapılan hatalara ve bunlardan nasıl kaçınabileceğinize yakından bakalım.
Sen de ikinci el araç almayı düşünüyorsan, bizimle aynı heyecanı yaşamak için abone ol ve yorumlarda deneyimlerini paylaş. İşte acele etmenin detayları kaçırmanıza ve pişman olmanıza nasıl neden olabileceğine dair bazı ek açıklamalar ve örnekler. Görsel inceleme. Aceleyle yapılan bir dış incelemede, aracın gövde üzerindeki küçük çizikler, paslanmalar veya tamir izleri gözden kaçabilir. Bu tür detaylar, aracın geçmişi hakkında önemli bilgiler verir ve pazarlık gücünüzü etkileyebilir. Test sürüşü. Kısa bir test sürüşü ile aracın tüm özelliklerini anlamanız mümkün değildir. Farklı yol koşullarında, farklı hızlarda ve farklı manevralar yaparak aracın performansını detaylı bir şekilde değerlendirmelisiniz. Belgeler. Aracın geçmişi hakkında bilgi veren ruhsat, muayene raporu ve bakım kayıtlarını dikkatlice incelemek önemlidir. Aceleyle bu belgeleri geçiştirmek, beklenmedik sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Uzman gözü, bir otomobil uzmanı, sizin göremediğiniz veya önemsemediğiniz detayları fark edebilir. Özellikle motor, şase gibi teknik konularda uzman görüşü almak, doğru kararı vermenize yardımcı olacaktır. Piyasa araştırmasının önemini vurgulamak için şu ek noktalara değinebiliriz. Farklı modeller ve özellikler, sadece bir veya iki modele odaklanmak yerine, farklı markaların ve modellerin özelliklerini karşılaştırarak, ihtiyaçlarınıza en uygun olanı bulabilirsiniz. Örneğin, yakıt tüketimi, bagaj hacmi, güvenlik özellikleri gibi kriterler sizin için önemli olabilir. Fiyat değişkenliği, aynı model araç bile farklı satıcılarda farklı fiyatlarda bulunabilir. Piyasayı araştırmak, en uygun fiyatı bulmanızı sağlayacaktır. Ayrıca, pazarlık yaparken de bir referans noktanız olacaktır. Yeni teknolojiler, araba teknolojileri hızla gelişiyor. Piyasayı takip ederek, yeni nesil araçların sunduğu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Örneğin, sürücü destek sistemleri, hibrit veya elektrikli motor seçenekleri gibi teknolojiler, sürüş deneyiminizi önemli ölçüde etkileyebilir. Gizli masraflar, bazı satıcılar, aracın eksiklerini gizlemek için düşük bir fiyat belirleyebilir.
Piyasayı araştırırken, benzer araçların ortalama fiyatlarını öğrenip, bu tür durumlardan korunabilirsiniz. İkinci el araba alırken aceleyle hareket etmek, birçok soruna yol açabilir. Aracı detaylı incelemek, bu sorunları önlemenin en etkili yollarından biridir. Peki, neden detaylı inceleme yapmalıyız? Gelin birlikte bakalım. Gizli kusurların tespiti, bir aracın dış görünüşü her zaman gerçek durumu yansıtmayabilir. Boya altında gizlenmiş kazalar, paslanmalar veya çürümeler, detaylı bir inceleme ile ortaya çıkarılabilir. Aşınma ve yıpranma, motor, şanzıman, süspansiyon gibi parçaların aşınma ve yıpranma durumunu görsel olarak değerlendirmek ve olası sorunları tespit etmek önemlidir. Bakım durumu, aracın düzenli olarak bakıma girip girmediği, yağ seviyesi, filtrelerin durumu gibi detaylar, aracın genel sağlık durumu hakkında bilgi verir. Ekipmanların çalışır durumu, klima, camlar, farlar, sinyal lambaları gibi ekipmanların düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol etmek, ileride oluşabilecek masraflardan kaçınmanıza yardımcı olur. Pazarlık gücü, aracın eksiklerini ve kusurlarını tespit ederek, satıcıyla daha etkili bir pazarlık yapabilirsiniz. Detaylı inceleme sırasında nelere dikkat edilmeli? Dış görünüş, boya eşitliği, çizikler, göçükler, paslanma, lastiklerin durumu gibi detayları kontrol edin. İç mekan, döşemelerin durumu, kokular, elektronik aksamların çalışması, bagajın durumu gibi noktaları inceleyin. Motor bölümü, yağ sızıntıları, hortumların durumu, motorun çalışırken çıkardığı sesler gibi detaylara dikkat edin. Alt takım, paslanma, yağ sızıntıları, süspansiyon sisteminin durumu gibi noktaları kontrol etmek için aracın altını inceleyin. Test sürüşü, sadece aracın hızlanma veya frenleme gibi temel özelliklerini değil, aynı zamanda daha ince detayları da anlamanıza yardımcı olur. Test sürüşü neden önemlidir? Sürüş hissi, aracın direksiyon hakimiyeti, süspansiyonun yol tutuşu, frenlerin tepkimesi gibi detayları ancak test sürüşü ile anlayabilirsiniz. Gürültü seviyesi, motor sesi, yol sesi ve rüzgar sesi gibi faktörler, sürüş konforunu doğrudan etkiler. Test sürüşü sırasında bu sesleri değerlendirerek, aracın ses yalıtımının ne kadar iyi olduğunu anlayabilirsiniz. Vites geçişleri, eğer otomatik vitesli bir araçsa, vites geçişlerinin yumuşaklığı ve hızlanma sırasında herhangi bir takılma olup olmadığına dikkat edin. Manuel vitesli bir araçsa, debriyajın tutuş noktası ve vites geçişlerinin kolaylığına dikkat edin. Gizli sorunlar, bazı sorunlar, statik inceleme ile anlaşılamaz. Örneğin, motorun yüksek devirlerde yaptığı bir ses veya direksiyonda hissedilen bir titreme, test sürüşü sırasında ortaya çıkabilir. Kişisel tercihler, herkesin sürüş tarzı ve beklentileri farklıdır. Test sürüşü, aracın sizin sürüş stilinize uygun olup olmadığını anlamanız için önemli bir fırsattır. Test sürüşü sırasında nelere dikkat edilmeli? Farklı yol koşulları, düz yol, viraj, engebeli yol gibi farklı yüzeylerde araç sürerek, aracın performansını farklı koşullarda değerlendirin.
Hızlanma ve frenleme, farklı hızlarda hızlanıp fren yaparak, motorun ve frenlerin tepkilerini kontrol edin. Direksiyon, direksiyonun hassasiyeti, boşluk olup olmadığı ve dönüşlerde verdiği hissi kontrol edin. Ses sistemi, ses sisteminin kalitesini ve ses seviyesini kontrol edin. Klima, klima sisteminin soğutma veya ısıtma performansını kontrol edin. Özetle, test sürüşü, sadece aracın dış görünüşüne değil, aynı zamanda sürüş deneyimine de odaklanmanıza olanak tanır. Bu sayede, uzun yıllar keyifle kullanabileceğiniz bir araç seçebilirsiniz. Araç geçmişinin önemi. Gizli sorunların tespiti, kaza geçirmiş bir araçta, görünmeyen hasarlar, şasede eğilme veya motorunda sorunlar gibi gizli problemler olabilir. Bu sorunlar, kısa sürede büyük masraflara yol açabilir. Bakım kayıtlarının önemi, düzenli olarak bakımı yapılmayan bir aracın ömrü kısalır ve daha sık arıza yapabilir. Bakım kayıtları, aracın ne kadar iyi bakıldığını gösterir. Kilometre doğruluğu, düşük kilometreli bir araç cazip gelse de, kilometre sayacının geri sarılmış olma ihtimali her zaman vardır. Gerçek kilometre, aracın genel durumu hakkında önemli bir bilgi verir. Hukuksal sorunlar, hırsızlık ihbarı olan, rehinli veya hacizli bir araç satın almak, ileride ciddi sorunlarla karşılaşmanıza neden olabilir. Değer kaybı, kaza geçirmiş veya bakımları ihmal edilmiş bir aracın ikinci el değeri düşüktür. Araç geçmişini nasıl kontrol edebiliriz? Tramer kaydı, aracın kaza geçmişini öğrenmek için tramer sorgusu yapılması önemlidir. Servis kayıtları, aracın yetkili servislerde yapılan bakımlarının kayıtlarını isteyin. Ekspertiz raporu, bir otomobil ekspertizinden detaylı bir rapor alarak aracın durumunu öğrenebilirsiniz.